Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi iki Ocak haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili koçlar, her zaman olduğu gibi aşk hayatımıza başlıyoruz. Bakalım neler olacak? Yeni aşk var mı hayatınızda? Evet, bana göre hakikaten kendini, kendinizi güvende hissedeceğiniz, kendinizi tamamlanmış hissettiğiniz, uyumlu olarak hissettiğiniz, bugüne kadar yaşadıklarınızın belki ödülünü aldığınızı düşündüğünüz bir ilişkinin başlangıcı bu hafta görünüyor. Hakikaten Aşıklar kartı üzerine hem e, tılsım dokuzlusunun hem de kupa üçlüsünün varlığı hem duygusal anlamda hem fiziksel anlamda hem de majör kartımız olan Aşıklar kartıyla hayatınızdaki önemli bir e, varoluşun, bir yeni olgunun, durumun hayatınıza girmesi konusunda önemli bir etki verdiğini gösteriyor. Tabii ki burada dikkat edilmesi gereken nokta da şu. E, siz bir ilişkiyi ararken insan kişisel olarak hani burada böyle olsun, burada böyle olsun, şu tarz özellikler olsun, sana uygun olsun gibi ister istemez bir beklediğiniz, aradığınız bir şeyler var. Ama zıt kutuplar birbirini çeker. O yüzden bence buradaki kişinin varlığı tamamen e, size uyum sağlayacak, sizinle tamamlanacak ama sizin tam zıttınız bir karakterin varlığını gösteriyor. Buna dikkat ederek bu ilişkiye başlamanızı tavsiye ediyorum. Yani wow, bu ne biçim, benim hiç sevmediğim şeyler şeklinde bir yorum yapmayın. Çünkü dediğim gibi sizde olmayana gidip orada bir tamamlanmaya ihtiyacınız olacak ki astrolojide biz buna çok da dikkat ediyoruz ama kartlarla da astrolojinin bir bağı olduğuna inandığım için ben burada da bu tarz bir e, söylemde bulunabilirim diye düşünüyorum açıkçası. Peki eski sevgili geri döner mi? Bana göre tamamen bitmiş. E, çaba harcayacak ya da sizinle tekrar iletişime geçecek bir gücü olmadığını düşünüyorum. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Peki mutsuz, sorunlu, kendi içinde sürekli gelgit yaşayan ilişkilere baktığımızda evet, pazartesi artık bir hedef kaybı var. Kimseden yardım alamıyorsunuz. Kimseyle hani bunu paylaşamıyorsunuz da artık aklınız, ruhunuz, mantığınız hani tamamen gözle görünen bir noktada kararsızlıklara, hedef kaymalarına, bir nasıl diyeyim, bir kaos enerjisine gitmişsiniz. Hani o güzel günleri tekrar nasıl kazanacağınızı bilmiyorsunuz. Bugüne kadar karşı tarafı çok iyi tanıdığınız için hani şunu düşünebilirsiniz mesela, işte ben böyle yaparsam onun tepkisi bu olacak. Bildiğiniz bir şeydir bu. Ama maalesef ki burada hani yaralarınızın artışı, Bu ilişkinin bittiğini düşünmeniz, kendi içinizde artık gitmek istediğiniz, hani arkanızdan özellikle Perşembe gününe çok dikkat edin. Bir şeylerin dönüşmediğini, bir şeylerin değişmediğini, e, yaralarınızın gün geçtikçe arttığının farkına varacağınız bir süreç ve Cuma günü içinizden hakikaten bir şeyler olmuyor. Hani konuşuyor, lafta okey diyorsunuz ama iş icraata gelince hiçbir hareket etmiyorsunuz. Ve artık cumartesi gününe baktığımızda tamamen bunu keseceksiniz. Yani hafta içinde evet bir uyumsuzluk duygusu olarak anlaşamama, yaralarınızın artması, sürekli böyle birbirinize laf sokma, özellikle çarşamba gününe çok dikkat edin. İşte ondan sonra zaten bir şeyler değişecek. Çünkü böyle laf sokmalar, canınızı yakmalar, ondan sonra sizden uzak tavırlar falan bayağı rahatsız ediyor. Ama siz de cumartesi günü tamamen artık onun için çaba harcamadan tamam ben her şeyi kabullendim, gideceksek de gideceğiz gibi bir şey. Çünkü bugüne kadar bunları hep blöf olarak kullandığınız için gerçekten inanırlılığını da yitirmiş bir durum var. Pazar günü de oturup bir konuda konuşacaksınız ve tam anlamıyla bu ilişkiye tekrar bir dönüş olacak gibi bir durumla karşı karşıya bırakıyor. İş hayatımıza baktığımızda evet kararsızsınız, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, burada mutlu değilsiniz, özellikle maddi anlamda kendinizi tatmin his-, tatminkar bir durumda hissetmiyorsunuz. Bayağı ödemelerinizle ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir, işle ilgili bir sıkıntı olabilir. Hani, e, bunu nasıl çözeceğinizi bilmediğiniz bir durum ve gün geçtikçe hani maddi yaraların arttığını düşünüyorsunuz ama böyle bir şey artık ben bu işi bırakacağım, değiştireceğim. Hatta bence Perşembe günü bir iş başvurusunda bile bulunabilirsiniz. Ama sonrasında yapacağınız bir konuşmayla bu tatlıya bağlanacak gibi. Yerinizden ayrılmıyorsunuz ama bu hafta birazcık gerginlik, uyumsuzluk çok fazla olacak. İş bulmak isteyen arkadaşlar Perşembe ve Pazar günü yapacağınız bir başvurunun da karşılığını alacaksınız gibi gösteriyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi iki Ocak haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, her zaman olduğu gibi aşk hayatımıza başlıyoruz. Yeni bir aşk var mı? Bizi mutlu edecek bir şeyler var mı? Onların peşinde koşturalım. Evet, burada ya pazartesi günü ya da pazar günü karşımıza çıkacak bir durumun, e, seyrinde var olacak. Ya da pazar günü başlayan bir şeyde, e, pazartesi günü başlayan bir şeyde pazar günü ki, e, kendinizi böyle daha net bir anda gelişecek, doğru, olumlu etkilerin varlığı gösterecek gibi duruyor. Hani burada dikkat edilmesi gereken şey bence, e, Böyle nasıl diyeyim, Boğa burcu kolay alışmaz. Bir şeyi başlatmakta zorlanır ama başlattığı şeyi devam ettirir. Burada da öyle bir şey olacak gibi. Yani step by step gidiş görünüyor gibi duruyor. Eski sevgili döner mi? Bence cumartesi günü dönme şansının yüksek olduğunu, cumartesi pazar bu konuda bir varlığını gösterecek gibi de olacak gibi duruyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda bir kere pazartesi kartlarımızda harcanan bir emekte bir değişim, bir anda bir öfke enerjisi, bir agresyon enerjisiyle bir anda dengeleri bozduğunuzu gösteriyoruz. Siz ne kadar daha cesur bu ilişkiyi korumak, kollamak adına o e, dişil enerjinin gücünü ortaya koymaya çalışsanız da kendiniz için ve onun için gerekli olan böyle çabayı harcamaya çalışsanız da karşı tarafın bir anda böyle yüz seksen derece dönüşünü yaşayacaksınız. Kendinizi güvende hissetmediğiniz, duygularınızın karmaşası olduğu bir e, perşembeye kadar bir süreç yaşanacak. Peki bu neden olacak? Çünkü bu daha önce yaşadığınız bir şeyin tekrarı gibi görünüyor açıkçası. Ve burada dediğim gibi hep maddi olarak, yani maddi derken fiziksel koşullardaki güvensizlikler, yani sizden bilerek uzak durması ya da senin istemediğin, senin hoşuna gitmeyecek davranışları sergilemesi, bu tarz cümleler kurması ya da seni sürekli eleştirdiği için böyle bir kavga dövüşün olması seni iyice o duygudan uzaklaştıracak, seni iyice bu noktalarda ee, nasıl diyeyim, yaralayacak alanlar oluşturuyor ve bu da bayağı bir canını sıkacak gibi. Ama Perşembe sen bir karar alacaksın. Yani bugüne kadar duygusal karmaşalarını e, ya da bugüne kadar duygusal davrandığın için bir türlü aklın ve mantığını kullanamadığın için buradaki o ikilemi tamamen sonlandırmak, bundan sonra daha akılcı, daha böyle e, strateji belirleyerek davranmak ya da gerçeklerle yüzleşerek o gerçeklerde mantıklı kararlar almak zorunda hissedeceksin. Ve Cuma günü belki de artık kafandaki o ikilemler, artık o şeyler, nasıl diyeyim, gelgitler ya da bulanıklık tamamen yok olacak ve kendini karşı taraftan mahrum bırakacaksın. Aslında onu fakirleştirmek, onu tamamen e, zayıflatmak adına bir çaban olacak ve hani evet ben de bitiremiyorum. Yani aklımda, duygularımda, her şeyimde ben de bitiremiyorum. Özlüyorum ama benim bir şeye ihtiyacım var diyorsun. Hakikaten önüne, yani şöyle, kimse yanlış anlamasın, bazılarının karşısına e, cumartesi, pazar yeni bir şey, yani oradan seni kurtaracak bir insan da olabilir. Yeni bir aşk da olabilir. Bir arkadaş ya da resmen sistem seni oradan kurtaracak, o acıdan kurtaracak bir şey getiriyor. Ve onunla birlikte artık kendini daha güvende hissedeceksin.
Bu ilişkiyi bitirmek ve karşı tarafa gerçekten bir ceza vermenin yolunu doğru şekilde bulacaksın. Tabii ki bu haftaya görülecek. Yani bunun yansıması nasıl olacak? Gerçekten doğru bir şey mi yapacağız? Bunların hepsini haftaya göreceksin. Ama bu hafta net duruşlar görünüyor. Peki iş konusunda ne yapacağız? Evet, önemli bazı kararlarımız olacak. Yalnız lütfen özellikle para harcamalarınıza Cuma günü dikkat edin. Önemli bazı e, bir şeyleri gözden kaçırmış, ödemelerinizi gözden kaçırmış olabilirsiniz. Ya da parasal anlamda istediğiniz zammı almadınız ya da ekonomik anlamda ülkede bazı e, negatif değişimler sizi zora sokabilir. Bunlara birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Buradan gidemiyorsunuz. İstediğiniz iş standartlarını bulmak zor olacak ama evet, harcadığınız emeğin karşılığını almak adına siz de artık daha net, daha dik duruşlar sergileyeceksiniz iş yerinizde. Yalnız çarşamba günü tartışmalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Müdürünüz, patronunuz, şefiniz kimse bu insanla, buna dikkat edin. Peki e, iş bulmak isteyen arkadaşlar açıkçası pazartesi, perşembe ve pazar bu üç gün sizin için gayet iyi olacağını söylüyor kartlarımız. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.